İskenderun'da yaşanan büyük depremin ardından mucizevi kurtuluşlar da yaşanıyor. İskenderun Pac Meydanı'nda bulunan Aselcioğlu apartmanında depremin 3. gününde 17 yaşındaki Gül Koşar isimli genç kız enkaz altından küçük bir ses vermesi sayesinde kurtuldu. Kurtarma ekipleri göçük altında yaptığı çalışmalarda birçok kişinin cansız bedenini çıkartarak sahiplerine teslim ediyordu. Ümitlerin tükendiği bir anda iş makinelerinin çalışmaya başlayacağı bir sırada yıkılan enkazın üzerinde bulunan bir genç aşağıdan bir ses geliyor demesi üzerine ekipler yeniden özel bir çalışma yaptı. Yapılan çalışmada göçük altında kalan 17 yaşındaki Gül Koşar ile iletişim kuran ekipler hemen çalışmayı hızlandırarak genç kızı 3 gün sonra bulunduğu enkazın altından sağ çıkartmayı başardı.
Gelmesin, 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 gelmesin.
Abi gelmeyin, verin abi, gelmeyin.
Abi buradan, buradan, buradan.
<laughs>